Hanımlar beyler, günün son yarışmacısıyla beraberiz. Refik Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz?
Yani İzmir'de yaşıyorum, makine mühendisiyim.
Harika. Ay çok güzel.
Evet, aslen Manisa Kulalıyım.
Çok güzel.
Onun dışında yarışmaya annemle birlikte geldim.
Öyle mi?
Evet, izleyiciler arasında.
Nerede anneniz? Ay hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Evet.
Kelime oyununu çok uzun zamandır izliyorum. Yaklaşık 15-16 yıl oldu izlemeye başlayalı.
Tabii.
Çok sevdiğim bir yarışma programı. Burada olmaktan da mutluyum, heyecanlıyım.
Harika. Çok güzel. Çok sevindik gerçekten mutluluğunuza biz de. İlk defa mı başvurdunuz?
Evet, ilk defa başvurdum.
Harika. Ne kadar güzel.
Evet.
Peki iş dışında neler yapıyorsunuz İzmir'de?
İş dışında endüstriyel tasarımla ilgileniyorum.
Ha, yine iş yapıyorsunuz.
<laughs> Yani sayılır.
<laughs> Evet.
Onun dışında puzzle yapmayı seviyorum.
Puzzle mı seviyorsunuz?
Evet, evet.
Ay ben hiç dayanamıyorum sevgili izleyenler ona ya. Çok canım sıkılıyor benim. İyi, sabırlı birisiniz.
Evet, tabii ki.
Harikulade. Peki şimdi 8500 puanı geçeceğiz. Sizce durumlar nasıl?
Yani 8500 geçmesi çok zor bir puan.
Evet.
Bayağı iyi bir performans sergilemem gerekiyor.
Evet.
Ne olacak ben de merak ediyorum.
Neden olmasın ya?
Tabii ki olabilir.
Başlayalım mı?
Başlayalım, hazırım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Kuşların ve başka hayvanların kendi yaptıkları barınak.
Yuva.
Yuva doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım. Akla ve gerçeğe aykırı anlamına gelen Arapça kökenli sıfat.
Harf alayım.
Tabii. B.
Harf alayım.
Tamam. S.
Abes.
Abes doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Rumca kökenli bir sözcük. Bitki biliminden geliyor. Bakalım. Kulağa küpe olan tek çekirdekli meyve.
Kiraz.
Kiraz doğru cevap. Yiyebildiniz mi bu sene kiraz?
Yani biraz ama eski senelerdeki lezzet yok tabii.
Öyle mi?
Evet.
Biz yemedik değil mi kiraz ya? Allah niye?
Yani biraz az, nadir, fazla olmadı.
Değil mi? Öyle bir...
Ben Manisalı olduğum için bizim orada normalde daha da fazla olması lazım ama bu sene yoktu.
Evet, sizde de yok. Allah Allah.
Evet.
Enteresan. Seneye bakalım yiyeyim kiraz. Bir şey değişiyor mu hayatta?
İnşallah.
<laughs> Beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Merak, kararsızlık veya kuşku anlatan bir söz.
Şüphe.
Ne yaptınız? Değil.
Kaygı.
Değil. Şöyle, merak, kararsızlık ve kuşku anlatan bir söz. Yani yarışmayı kim kazanacak nokta nokta gibi.
Şaibe.
Tövbeler olsun. Nereden çıktı şarkı? Böyle bir emin değilsiniz.
Kaygı.
Hayır, öyle bir şey değil. Refik Bey.
Mesela az önce söyledim ya, yarışmayı kim kazanacak nokta nokta. Nasıl?
Acaba.
Acaba doğru cevap. Of. Bu yani öyle bir soru sormuş ki yani buradan acaba'yı bulmak için gerçekten.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok zorlandım.
Altı harflerdeyiz. Din biliminden geliyor efendim. Arapça kökenli, gelsin bakalım. İslam inancına göre insanları cehenneme sevk eden ve cehennemi yöneten meleklere verilen isim.
Zebani.
Zebani doğru cevap. Efendim altı harflerdeyiz. Birleşik bir kelime geometriden geliyor. Adam mühendis, iyidir bence. Açı oluşturacak biçimde 3 veya 3'ten fazla kenardan oluşan kapalı şekil.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. G.
Çokgen.
Çokgen doğru cevap. 7 harflerdeyiz efendim. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Kişilere tanınan seçimlerde bir aday veya partiye yönelik özgür iradesiyle tercihte bulunma yetkisi.
Harf alayım.
Buyurun verelim. Y.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. O.
Oy hakkı.
Oy hakkı doğru cevap. Refik Bey, yarışmanın tam ortasındayız. 3200 puanımız var.
Güzel.
Gayet iyi bir puan. 2 dakika 48 saniye süremiz var. Geze geze ikinci yarıyı bitiririz. 8 tane de harf alabiliyoruz. Şu an gayet iyi durumdayız.
Çok azmış.
Efendim devam ediyoruz 7 harflerle Fransızca kökenli bir sözcük. Bakalım nasıl sormuşuz. Benzerlerinden ayıran özellik, anlayış, tarz, düzen.
Harf alayım.
Aldık efendim. P.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane daha. O.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. S. Bu yarışmanın nokta noktası şöyledir. Harf alıyorsun.
Konsept.
Ne?
Konsept.
Konsept doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Mecaz anlamlı bir birleşik kelime soruyoruz. Bakalım soruya. İnatçı, bildiğinden dönmeyen, başkasına boyun eğmeyen kimseler için kullanılan bir deyim.
Dik başlı.
Dik başlı doğru cevap. Yine 8 harfli yapım eki almış Farsça kökenli bir sözcük. Bakalım soruya. Erkeğin evlenme töreni sırasında giydiği kıyafet. Yok artık.
Farsça mıydı o ya? Ben Türkçe biliyordum.
Buyurun bir söyleyin.
Damatlık.
Damatlık doğru cevap.
Zaten kökeni Farsça.
Ha, köken olarak evet.
Evet, kelime yoksa Türkçe tabii ki Refik Bey.
Evet. <laughs>
9 harflerle devam ediyoruz. Tek kelime Fransızca kökenli bir tıp terimi. Hadi bakalım. Kas, iskelet ve kemik yapısını destekleyen ürünler için kullanılan bir tıp terimi.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. P.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. D.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha aldık. O. Bir tane daha mı aldık?
Kaç harf hakkım var?
İki tane kaldı.
Oo.
Kas, iskelet ve kemik yapısını destekleyen ürünler.
Kemik yapısını destekleyen. Kemik yapısını desteklediğine göre ne olabilir?
Evet. Evet.
Ortopedik.
Ne?
Ortopedik. Ortopedik.
Orada bir harf yanlış söylüyorsunuz. Bir daha söyler misiniz?
Ortopedik.
Ha. Bir daha.
Ortopedik.
Ha, hala yanlış söylüyorsunuz.
Ortopedik.
Hayır.
Ortopedik.
Değil. Güzel.
Ortopedik.
Benzer devam edin bence.
O orti
Değil.
ortö.
Değil.
Ortopedik.
Ha, ortopedik doğru cevap. 9 harflerle devam ediyoruz. Tek kelime mastarla bitiyor. 3 harf cepte, bakalım. İstenmeyen, sıkıntı veren, hoşlanılmayan bir kimseden, bir yerden ya da bir durumdan uzaklaşmak.
Aa,
Basit düşünün.
mastarla bitiyor.
Evet. İstenmeyen, sıkıntı veren,
Harf hakkım var mı? Harf hakkım.
İki tane var efendim. Hoşlanılmayan bir kimseden uzaklaşmak.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane. T.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. U. Bitti.
Harf alayım.
Bitti harfiniz. Ama almaya devam edebilirsiniz en iyi ikincilik için.
Yani alayım, evet.
Aldık bir tane daha. U.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. K.
Harf alayım, harf alayım, harf alayım.
Bu ne ya? Toptan aldı harfi. Böyle bir şey mi var?
Kurtulmak.
Ne?
Kurtulmak.
Kurtulmak doğru cevap. 10 harflerle devam ediyoruz. İki kelime efendim istediğimiz cevap futboldan geliyor. Bakalım. Futbol maçlarında spor spikerlerinin gol olduğunu anlatmak için kullandığı bir tabir.
Harf alayım.
Aldık. Oh.
Harf alayım.
Aldık. Süreye dikkat edin.
Harf alayım.
O. Evet.
Aa.
Futbol maçlarında spor spikerlerinin gol olduğunu anlatmak için kullandığı bir tabir.
Yani
Ne denir?
gol olduğunu anlatmak için kullandığı tabir.
Evet. Evet. Burada patlamayalım. Lütfen. Refik Bey.
Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor.
Gol olmuş yani ne olmuş? Patladığımız yere bakın.
Top ağlarda eyvah.
Top ağlarda gol.
Defalarca duyduğum şey.
Ah Refik Bey, ah Refik Bey. Ah Refik Bey. İnanmayacaksınız ama son soruyu bilirseniz hala en iyi ikinci olma şansınız var.
Aa, harf alabiliyor muyum?
Yani alıyorsunuz.
Ha, güzel.
Ama bir saniyeniz var.
Tamam.
Yani hangi hızda <laughs> hangisini yapacağınızı bilmiyorum.
Tamam.
Evet, tek kelime mastarla bitiyor. Gelsin soru. Hoşa giden ve ferahlatan hafif bir soğukluk hissetmek.
Harf alayım, harf alayım.
Hafifçe soğumak. Maalesef süre bittiği için.
Ha, evet.
Hoşa giden ve ferahlatan hafif bir soğukluk hissetmek. Hafifçe soğumak.
Serinlemek.
Serinlemek. Doğru cevap. Refik Bey'i tebrik ediyorum. 6300 puan aldınız.
Teşekkür ederim.
Şimdi diğer yarışmacılar, diğer gün yarışmacıları arasından sizden yüksek alan ikinci var mı ona bakacağız. Ondan sonra da hafta finaline beraber gideriz belki.
Peki.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hanımlar, beyler, Refik Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve gün birincimiz Rabia Hanım yanımıza geliyor.